Elvanoğlu Ajanda ile günün gelişmelerini aktarıyorum. Toroslar Belediyesi'nin üç Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde her yıl düzenlediği üç Ocak Zafer Yürüyüşü bu yıl Mersin Valiliğin himayesinde yapılacak. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek üç Ocak programını paylaştı.
Toroslar Belediyesi'nin üç Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde her yıl düzenlenen üç Ocak Zafer Yürüyüşü bu yıl Mersin Valiliği'nin himayesinde yapılacak. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek üç Ocak programını paylaştı. Kentin sembolü olan üç Ocak Zafer Yürüyüşü'ne ve tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Toroslar ve Çukurova'nın önemi konulu söyleşisine tüm hemşerilerini davet eden Başkan Yılmaz, bu yürüyüş milletin, devletin yürüyüşü, atalarımızın mirasına hep birlikte sahip çıkacağız dedi.
üç Ocak'ın yüz birinci yılı. Bugün yine aynı şey olsa, İngilizler, Fransızlar Mersin Limanı'na çıkarma yapsalar, askerler gelse, bayraklar değişse, eminim buradaki herkes milli mücadele tarafında olur. Öyle değil mi? Öyle olur. Çok şükür. Çok şükür öyle oluyor. Aynı ruhu taşıyoruz. Aynı heyecanı taşıyoruz. üç Ocak günü saat sekizde Anıt Meydanımızda tarihi geleneksel üç Ocak yürüyüşümüzü gerçekleştirmeye davet ediyorum. Niye böyle diyorum? üç Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide Mersin'in kurtuluşu gerçekleşti. Ondan sonra Kuvayi Milliyeciler, bizlerin, sizlerin dedeleri her yıl üç Ocak'ta bir araya geldiler, atlandılar, üniformalarını giydiler, kalpaklarını taktılar, madalyalarını göğüslerine taktılar ve Çavuşlu'dan Yoğurt Pazarı'na kadar Kuvayi Milliye yürüyüşü gerçekleştirdiler. Resmi geçit yürüyüşü gerçekleştirdiler. Bu gaziler, Kuvayi Milliye gazileri ölene kadar her sene bunu gerçekleştirdiler. Öldükleri zaman da aynı yürüyüşe kendileri adına çocukları katıldı. Kuvayi Milliye yürüyüşüne. Değişik resimler var. Sizde de resimleriniz vardır. Büyüklerimizde resimler vardır. Biz bu geleneği, aynı ruhu her sene üç Ocak'ta yaptığımız yürüyüşle canlandırıyoruz, tazeliyoruz. O heyecanı yaşıyoruz, duyuyoruz. Bu sene de bunu gerçekleştireceğiz. Bu sene şöyle bir güzellik var, şöyle bir fark var.
Yürüyüşümüzü valiliğimizle birlikte yapacağız. A protokolle birlikte yapacağız. Bu yürüyüş milletin yürüyüşü. Bu yürüyüş devletin yürüyüşü. Yine üç Ocak günü saat on üçte, öğlen saat birde burada Yunus Emre Kültür Merkezimizde yukarıdaki konferans salonunda İlber Ortaylı hocamız bizim misafirimiz olacaklar. Hem Kuvayi Milli Hareketleri ve Çukurova konusunda sohbet edeceğiz.
Mersin'in Anamur ilçesinde on iki yaşındaki kız çocuğunu altı yaşındayken köyün imamı, şimdilerde ise iki eniştesi ve bir komşusunun cinsel istismarda bulunduğu iddia edildi. Olayın ortaya çıkmasının ardından gözaltına alınan dört zanlı mahkeme kararıyla serbest bırakılırken savcılık karara itiraz etti.
Türkiye'yi sarsan bir çocuk taciz olayı da Mersin'in Anamur ilçesinde yaşandı. C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen'in paylaşımıyla gündem olan skandalda on iki yaşındaki kız çocuğunun altı yaşındayken köyün imamının, şimdilerde ise iki eniştesi ve komşusunun cinsel istismarına uğradığı öne sürüldü. Dört kişinin gözaltına alınıp mahkemece serbest bırakıldığını söyleyen C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen, çocuğumuz şimdi koruma altında, babası olmayan yavrumuzun annesi de kendisine bakamayacak durumdadır dedi.
Mersin Anamur ilçesinde maalesef üzücü bir olay yaşandı. on iki yaşındaki bir kız çocuğumuz altı yıl önce köyün imamı tarafından cinsel istismara uğramış ve işte altı yıl sonra bugün on iki yaşındayken öğretmenleri fark ediyor. İki eniştesi ve bir komşuları, üç kişi daha çocuğumuzu istismar etmeye, cinsel istismara maruz bırakmaya devam etmişler. Bu konuda ben öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Olayı takip ettiler. Son derece ısrarcı oldular. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Mersin İl Müdürlüğü, Anamur Sosyal Hizmet Müdürlüğü de bu konuda yardımcı oldu. Çocuğumuz alındı. Bir yurda yerleştirildi, bir yere yerleştirildi. Çocuğumuzun babası yok. Annesi de kendine bakamayacak durumda, bakıma muhtaç. O da devlet korumasına alındı. Failler dördü de gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Savcılık tutuklama istedi ve fakat mahkeme dördünü de serbest bıraktı. Şimdi Anamur Başsavcılığı bu karara itiraz ediyor. Bu çok çok acı bir olay. Öğretmenlerin dikkati olmasa bu olay ortaya çıkmayacaktı.
Ve işin en kötü tarafı bu hep bir kereden bir şey olmaz denilen zihniyetin tezahürleri. Ben bu konuda adalet bekliyorum, adalet istiyorum ve olayı sonuna kadar takip edeceğimizi buradan bildiriyorum.
Niğde'de esnaf tarafından süs için asılan şemsiyeler bir yayın gazetesinin yaptığı haber nedeniyle L G B T propagandası gerekçesiyle kaldırıldı.
Niğde'de esnaf tarafından süs için asılan şemsiyeler bir yaygın gazetenin yapmış olduğu haber nedeniyle L G B T propagandası yapıldığı gerekçesiyle kaldırıldı. Niğde'de Hüdavent Hatun Parkı'nda çay ocağı işletmecisi olan Şaban Güleryüz, sokağın güzelleşmesi için iki yıl önce tavana renkli şemsiyeler taktı. Ancak bir gazete muhabirinin konuyu L G B T renkleriyle bağdaştırdığını söyledi. Güleryüz asmış olduğu şemsiyelerin L G B T ile hiçbir alakasının olmadığına dikkat çekerek şunları söyledi.
Hayır, hiç tepki almadım. Aksine bir sürü çoluk çocuk insanlar resim çekinip aa ne güzel olmuş diye resim çekinenler, işte e, video alanlar vardı. E, ama dediğim gibi yalan haber yüzünden veya işte farklı şey yüzünden e, kimsenin de sıkıntıya girmesini istemedik. Uygun olan neyse onu yaptık yani. Normalde bir L G B T muhabbetine e, onların simgesi diyerekten e, şikayete tabi olmuş. Hiçbir alakası yok. Aslında görünümü, manzarası çok iyi bir yerdi. İki yıldır burada bu şekilden dolayı yalan haber yüzünden kaldırmak zorunda kaldık. Ha, şimdi gördüğünüz halini, önceki halde daha önce varsa bakarsınız.
Yani.
Amacım buranın hani daha görsel olması, çoluğun çocuğun geçerken resim çekilmesi, e, dekor olsun diye takmıştım ama şu an kaldırdık. Hayır, alakası yok. İki yıldır buradaydı. Zaten L G B T bir, bir buçuk yıldır gündemde. Bu bayrak simgesi ise bunu şemsiye firmalarına ya da bunu yapan yerlere söylemek lazım. Bizle hiç alakası yok ve ülkenin her yerinde de bu şekilde e, bir sürü yer var yani. Ama e, bunu farklı niyetlerle, farklı amaçlarla çekip e, haber yapmışlar. Bir şey olmasın diye zaten kışın topluyordum. E, kışın hani hiçbir faydası olmuyor. Baharın tekrar e, inşallah belki farklı şeylerde e, çiçek falan düşünüyoruz. Olursa öyle bir şey olur. Yani yine burayı ya- yapacağım.
Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda düzenlenen yılbaşı pazarında yer alan evcil hayvan sahiplendirme standı vatandaşlardan yoğun ilgi gördü.
Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda düzenlenen yılbaşı pazarında yer alan evcil hayvan sahiplendirme standı vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Her yaştan vatandaşın standı ziyaret ettiği çalışma hakkında bilgi veren Tarımsal Hizmetler Dairesi çalışanlarından veteriner sağlık teknikeri Muhammed Uğuz, amaçlarının genç, çocuk veya yetişkin fark etmeksizin herkese hayvan sevgisini aşılamak olduğunu söyledi.
Can dostlarımızı hem e, vatandaşlarımıza göstermek, hem sevgi e, mutluluğa doyurmak için, hem de daha iyi bir yuvaya sahiplendirmek için burada gözetim altında tut, e, sahiplendirme işlemini yapmaktayız. Vatandaşlarımız burada köpekleri görünce daha çok mutlu oluyorlar. E, çocuklarıyla beraber geldiklerinde çocuklarına hayvan sevgisini aşılanmış oluyor. En azından sahiplenme olmasa bile e, canlarımızı sevdiklerinden dolayı biz mutlu oluyoruz. E, vatandaşlarımız sahiplenirse biz de mutlu oluruz, hayvanlar da mutlu olur. En azından hayvanlara bir mal yönüyle bakmayalım, can yönüyle bakalım.
Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe yeni yılı kutlayarak iki bin yirmi üçün Türk milletine huzur ve refah getirmesini diledi.
Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kaya Tepe yeni yılı kutlayarak iki bin yirmi üçün Türk milletine huzur ve refah getirmesini diledi. Başkan Tepe yayımladığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Bir yılı daha geride bırakırken tüm mutlulukları, acıları, sıkıntıları hatırlıyor, merhaba dediğimiz yılın zorluklardan ve acılardan uzak bir yıl olmasını diliyorum. Yeni yılın öncekilerden farklı olarak özgürlükleri, gerçeklerin gücünü, eşitliği getirmesini umut ediyor. Bunun için üzerimize düşenleri yapmaktan da geri durmuyoruz. Halkın haber alma hakkının kısıtlanmadığı, gazetecilerin şiddete uğramadığı, tehditle, sansürle karşılaşmadığı, hedef gösterilmediği bir seneyi hayal ediyoruz. Yeni yılın tüm milletimiz için huzurun, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin yılı olmasını diliyorum. Başta kentte emek veren gazetecilerin olmak üzere tüm Mersin'in yeni yılını kutluyor, sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi iki yılında neler gördük, neler yaşadık? Mersin iki bin yirmi iki Ocak ayı Almanak ekranlarınızda.
Toroslar Belediyesi üç Ocak Mersin'in işgalden kurtuluşunun yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında geleneksel kurtuluş yürüyüşünü düzenledi. Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Mersin Valiliği koordinasyonunda düzenlenen üç Ocak Kurtuluş Günü kutlamaları Toroslar Belediyesi önünde ve tren garında gerçekleştirilen törenlerle başladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Mersin'in yüzüncü yıl üç Ocak İşgalden Kurtuluş Günü sergisine katıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Cumhuriyet Meydanı'nda metro temel atma törenine katıldı.
Toroslar Belediyesi'nin Buluklu Mahallesi'nde hayata geçirdiği Kuvayi Milliye Karargahı, Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde açıldı. Mersin sahillerinde geçen aylarda özellikle kapalı küçük koy ve körfezlerde risk oluşturmaya başlayan ve daha sonra diplerde görülen müsilaj kent merkezinde yüzeyde ortaya çıktı. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri başladı. Etkinlik kapsamında Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nce Mersin Marina'da gazeteci gözüyle karma fotoğraf sergisinin açılışı yapıldı. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü Mersin'de törenle kutlandı. Havanın yağışlı olması nedeniyle konuşmaların Kültür Merkezi fuayesinde yapıldığı tören, Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe ve Yönetim Kurulu üyelerinin Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri kapsamında Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni binasının açılışı yapıldı.
Bugün burada on Ocak iki bin yirmi iki sabahı evinden çıkıp işe giderken öldürülen Raziye Oskay kız kardeşimiz için toplanmış bulunuyoruz. Sürekli tehdit, taciz ve baskılarla Raziye'yi takip eden katil Barış Can Uçuk, yirmi dört yaşında genç bir kadını hayalleri ve geleceğiyle şu an bulunduğumuz yerde, evine çok yakın bir noktada yaşamdan kopardı.
Mersin'de Deva Partili Kadınlar İl Başkanı Cenk Cenkçimenoğlu'yla birlikte geçtiğimiz günlerde vahşi bir cinayete kurban giden Raziye Oskay'ın öldürüldüğü yere giderek karanfil bıraktı. Deva Partili Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe alınarak uygulanmasını talep etti. Antalya'da iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan kadın ölümden döndü. Aldığı darbeler sonucu yaralanan kadın hastanedeki tedavisinin ardından evine gönderildi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde aç kalan sokak köpekleri beş günlük buzağıyı telef etti. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekiplerince yasaklı türler olarak bilinen Amerikan Pitbull Terrier ve Dogo Argentino gibi köpek ırklarına yönelik il merkezi ve ilçelerde uygulama yapıldı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer koronavirüse yakalandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer sosyal medya hesabından koronavirüse yakalandığını duyurdu. Mersinli avukat Şinasi Develi'nin anısını yaşatmak ve onun Mersin'i tanıtmaya yönelik çabalarının devamını teşvik etmek için verilen Şinasi Develi Mersin Kent Ödülü'nün iki bin yirmi iki yılı sahibi belli oldu. Bağımsız ve her yıl yenilenen Değerlendirme Kurulu bu yılın ödülünü araştırmacı yazar Aydın Sevim'e layık gördü.
yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde arabasına yerleştirilen bombalı saldırıyla hayatını kaybeden gazeteci Uğur Mumcu Mersin'de de anıldı. altı ay önce tedavi görmek için Muğla'dan İstanbul'a giden Türk sinemasının usta oyuncusu Fatma Girik hastanede hayatını kaybetti. Usta sanatçının koronavirüse bağlı gelişen çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybettiği açıklandı. Akdeniz Belediyesi ile Akdeniz Kent Konseyi işbirliğinde hayata geçirilen bir proje ile kente kazandırılan Mersin'e İz Bırakanlar Müzesi'nin açılışı yapıldı.
Akdeniz Belediyesi ile Hizmet İş Sendikası arasında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan, belediyenin personel şirketinde çalışan yedi yüz işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi imza töreni belediye binası konferans salonunda gerçekleşti.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. A Milli Kadın Basketbol takımımızın ve Çukurova Basketbol'un antrenörlüğünü yapan Ekrem Memnun, İçel T V, Sun T V ekranlarında yayınlanan İçel Gündemi spor haberlerine bağlanarak Mehmet Uysal'ın sorularını cevapladı.
A Milli Kadın Basketbol takımımızın ve Çukurova Basketbol'un antrenörlüğünü yapan Baş Antrenör Ekrem Memnun, İçel T V, Sun T V ekranlarında yayınlanan İçel Gündemi spor haberlerine telefonla bağlanarak Mehmet Uysal'ın sorularını yanıtladı. yirmi sekizinci Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın getireceği avantajlardan Euroleague'e kadar birçok konuya değinen Ekrem Memnun, her maça ayrı ayrı bakacaklarını söyledi.
Yani biz sezon içerisinde böyle bir kupa kazanmak e, takım için yani kazanılmış kupa çok önemlidir, iyidir. Çünkü bu ligin en önemli, yani bu organizasyonun yılın en önemli kupasını kazanmak, en büyük kupasını kazanmak çok önemli bizim için, motivasyon açısından önemli. Fenerbahçe gibi çok güçlü kadrosu olan, çok iyi oyuncuları olan, çok köklü bir kulübe karşı kadın basketboluna yıllarca inanılmaz büyük yatırımlar yapıp yani bu ülkemizde kadın basketbolunun ilerlemesinde öncülük eden kulüplerden biri olan e, bir takıma karşı böyle bir galibiyet almak e, bizim için mutlu edici bir şey, motive edici bir şey bizi. Gelişmeye bakacağız. Yani tartışma, kim nasıl bir tartışma yapıyor, ne diyor, biz başka insanların söyledikleriyle ben en azından kendi adıma hiç ilgilenmiyorum. Ben bu arkadaşlar, bu takımın oyuncuları, bunlar oynayabildikleri için burada. Ben bunların hepsine tek tek güveniyorum. O Euroleague'de oynayan her takım gibi biz de bunu kazanmak istiyoruz.
E, bugünden geleceğe dönük söyleyeceğimiz her şey boş laftan ibaret olur. Bizim hedefimiz belli, yapmak istediğimiz şeyler belli. Tek tek maç maç bakıp, e, çok erken yani bugünden bunu kazanacağız, hedef şöyle olur, böyle olur. Yani ben neticede biz falcı değiliz. Gelecekle ilgili de haber veren insanlar değiliz. Ama takımımızı o mücadelenin içinde en iyi hale getirmek için her şey, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Görevimizi biliyoruz, sorumluluklarımızı biliyoruz, hedefimizi biliyoruz. Ama yani şu bugünden en sondaki hedef için konuşmak gereksiz stres, kaygı. Yani maç maç bakacağız. Zaten buradaki herkes hedefin ne olduğunu biliyor.
İkinci Lig'de maddi sıkıntılardan geçen Tarsus İdman Yurdu'nda ilginç gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Futbolcuların ayrılmasıyla kadro sıkıntısı çeken Tarsus'ta yeni seçilen kulüp başkanı Murat Gül de sosyal medya hesabından istifasını duyurdu.
İkinci ligde maddi sıkıntılardan geçen Tarsus İdman Yurdu'nda ilginç gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Futbolcuların ayrılmasıyla kadro sıkıntısı çeken Tarsus'ta yeni seçilen kulüp başkanı Murat Gül de sosyal medya hesabından istifasını duyurdu. İki hafta önce kongreye giden ve yeni başkanını seçen Tarsus İdman Yurdu'nda her şey düzelecek diye beklenirken sorunlar farklı boyutlara gitmeye devam ediyor. Başkan Gül yaptığı açıklamada Allah'ın dediği olur, kimsenin kabahati yok, bütün kabahat suç benim. Tüm Tarsus kamuoyundan özür diliyorum. O gün Tarsus'u İdman Yurdu Kongresi'nde son dakika gelen teklifi kabul etmek büyük bir hataydı. O gün için tüm kamuoyundan tekrar özür diliyorum. Tarsus İdman Yurdu'ndaki görevimden istifa ediyorum dedi.
İkinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden ve maddi sıkıntılar yaşayan Tarsus İdman Yurdu'nda futbolcular teker teker ayrılmaya devam ediyor.
İkincilik Beyaz Grup'ta mücadele eden ve maddi sıkıntılar yaşayan Tarsus İdman Yurdu'nda futbolcular teker teker ayrılmaya devam ediyor. Şu ana kadar on üç futbolcu takımdan ayrılırken ligin ikinci yarısında nasıl bir tablo olacağı merak konusu. Şimdilerde ise Tarsus'ta kim doğru söylüyor tartışmaları ortaya çıktı. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdağ'ın sezon başında yüzüncü yıla vurgu yapmış ve şampiyon olacaklarını belirtmişti.
Rahmetli Erkut Kuzeyman, e, özellikle tek bir isteğim var. Bu yıl takımı şampiyon yapıp o kupayı alıp rahmetli Erkut Kuzeyman'ın mezarına o kupayla gitmek.
Bozdağ'ın sonraki süreçte ise maddi sorunlar baş gösterince Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'ndeki iş adamlarının Mersin İdman Yurdu'na destek çıktığını ama Tarsus'a destek çıkmadıklarını belirtmiş ve iş adamlarını şikayet etmişti.
Bir belediye başkanı o takımın e, Başkanı değil ki. Sadece ne yapabilir? Takımın önünü açar, destek olur. Bu kentte o kadar kuruluşlar var, o kadar iş adamları var, o kadar odalar var, sivil toplum kuruluşları var. Yani bir İçel İdman Yurdu, Mersin İdman Yurdu gerçeği var. Organize sanayi bölgesinden loca parasını çok rahatlıkla alabiliyor. Maddi destek rahatlıkla alabiliyor. İş adamlarından rahatlıkla destek alabiliyor. E bunu sağlayan Mersin halkı. Tarsus halkı niye bunu başaramazsın?
Mersin İdman Yurdu Kulüp Başkanı Metin Saltık ise İçel T V ekranlarında katıldığı serbest atış programında Tarsus sorusuna cevap verdi.
Tarsus Belediye Başkanı Sayın Doktor Haluk Bozdoğan bunu canlı yayında söylediği için rahatlıkla söyleyebiliyorum, yanlış anlaşılmasın. E, Haluk Bozdoğan şöyle bir cümle kullanmıştı bir programda. E, Tarsus oradaki e, iş adamlarını işte Mersin İdman Yurdu demiyor da İçel İdman Yurdu'na maddi destekte bulunduğundan bahsetmişti.
Saltık, Tarsus'tan sadece üç yüz bin liralık bir loca alındı. Onun dışında herhangi bir katkı yok dedi. Taraftarsa sosyal medyada kim doğru söylüyor diyerek tepkilerini dile getirdi.
Öyle bir yardımı desteği bize...
Yani niye Tarsus'ta değil de İçel'e, Mersin'e diye bir serzenişte bulunmuştu.
Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Sadece bu sene O S B'miz, e, Organize Sanayi Yönetimi bir tane üç yüz bin liraya loca almışlar. O da stat'tan bir tane.
Yani o zaman
on, on beş kişilik bir yönetim grubu totalde takımımıza verdiği destek üç yüz bin liralık bir loca. Onların da locaları orada duruyor.
yani Tarsus
Her maçta izlemek isteyen on iki kişilik bir locayı vermişiz e, statta. Gelip maçlarını izliyorlar.
yani o
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Leyla Pakla gün ortası iki Ocak iki bin yirmi üçte izleyicisiyle buluşuyor.